Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Sana demiştim çözmeden gelme diye, kazanım testi çünkü bu. Önce çözmüşsündür, sonra eksiğin varsa buradasındır mutlaka. Gel birlikte senle eksiğini tamamlayalım. Testime geçmeden önce beni takip edip beğeni ve yorumlarla desteklemiyorsan sana çok kırgınım bu arada. Bunu yap mutlaka ki senle birlikte yükselelim. Hazırsak arkadaşlar ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuzla devam edelim. Hadi bakalım. Bir işin tamamını 15 saatte bitirebilmektedir. 3 saatte işin kaçta kaçı biter? O zaman ben 3 bölü 15 yaparsam arkadaşlar 3 saatte ben 1 bölü 5'inin bitirildiğini söyleyebilirim. Bu kadardı. Geldik ikinciye. Doğa bir iş arkadaşlar tamamını 15 saatte. Esma aynı işin tamamını 20 saatte bitirebiliyor. Doğa 3 saat, Esma 2 saat çalışırsa işin kaçta kaçı biter demiş. Şimdi Doğa arkadaşlar işin 1 saatte 1 bölü 15'ini bitirirse ve 3 saat çalışırsa artı. Esma arkadaşlar 2 saat çalışırsa ve 1 bölü 20'sini saatte yaparsa ne kadarını yaptığını bulabiliriz. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 5 gelir. Bunu sadeleştirdiğimizde 1 bölü 10 gelir ve biz bunu 2 ile genişletirsek buradan 2 bölü 10 artı 1 bölü 10 geldiğinden dolayı 3 bölü 10'luk kısmını bitirdiğini söyleyebiliriz. O da A seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Burak bir işi 15 günde, Hasan aynı işi 10 günde bitirebilmektedir. İkisi birlikte bir işi kaç günde bitirir demiş. Aynı işi. O zaman Burak 1 bölü 15 artı 1 bölü 10 eşittir 1 bölü T formülü vardı. Gel o formülü sana tekrar hatırlatayım. 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir 1 bölü T formülü işin tamamının bitirildiği formüldü. O halde ben bunu 2 ile genişletip bunu da arkadaşlar 3 ile genişletirsem işin ne kadarını bitirdiğini bulabilirim. Buradan 2 bölü 30 artı buradan da 1 bölü 30 eşittir 1 bölü T geliyorsa düzenlediğim zaman burayı 3 bölü 30 eşittir 1 bölü T geliyorsa demek ki T eşittir 10 mu yapar? Bir yerde hata mı yaptık? Pardon, 2 ve 3 olacaktı. Burası 5 gelecek. 5T eşittir 30 arkadaşlar. Demek ki T eşittir 6'dır. İkisi birlikte çalışırlarsa işi 6 günde bitirirler. Dördüncü sorudayız. Mustafa bir işi 12 günde bitirebiliyor. Abdullah çalışma hızı Mustafa'nın çalışma hızının 3 katıdır. Yani Mustafa ve arkadaşlar Abdullah diyelim. Şu işin bitirilme süresi, bu da arkadaşlar hızı olsun. Şimdi Mustafa 12 günde bitirebiliyor değil mi işi? Abdullah'ı bilmiyoruz. Ama Abdullah'ın çalışma hızı Mustafa'nın çalışma hızının 3 katı. Mustafa'nın 2V ise arkadaşlar Abdullah'ın 2 3V'dir. Şunu unutma, çalışma hızlarıyla işi bitirme süreleri arasında ters orantı vardır. Bunu söylemiştik. Yani 12 ile V'yi çarptığımız zaman 3V ile soru işaretini çarptığımızda aynı gelmesi lazım. Gelebiliyorsa V'ler gitsin ve bunu 3'e bölersek 4 yaptı. Demek ki soru işareti 4'e eşittir. O da B seçeneğidir.
Beşinci soruyla devam edelim. Melek ve Havva'nın bir işi sırayla 18 ve 12 saatte bitirdiği biliniyor. Buna göre ikisi birlikte 5 bölü 6'sını kaç saatte bitirebilirler demiş. Şöyle başlayalım arkadaşlar. İkisi birlikte 5 bölü 6'sını bitirecek değil mi? Bir günde yapılan işe bakalım. 1 bölü 18 artı 1 bölü 12 çarpı x eşittir 5 bölü 6'sı olsun. Paydasını eşitlersek 36'da eşleyelim. Bunu 2 ve bunu 3 ile çarparsak 5 bölü 36 çarpı x diyelim. Direkt hemen hızlı bir şekilde işlem yaptım orada. Ve 5 bölü 6'ya eşleyelim. Bu 5'ler gitsin. Bunu da 6'ya bölersem 6 kalsın. İçler dışlar çarpımı yaparsam 6 yapar. Yani 6 günde bunlar işin 5 bölü 6'sını birlikte bitirirler. Geldik 6. sorumuza. Yine burada şöyle düşünelim isterseniz. Mert 2 bölü 3'ünü 24 saatte bitiriyorsa şöyle yap istersen. Yani Mert 2x bölü 3 işi 24 saatte bitiriyorsa tamamının kaç saatte bitirildiğini bulabiliriz değil mi? 2x eşittir 72 gelirse x eşittir 36 yapacaktır. Cenk ise 4 bölü 9'unu 16 saatte bitiriyor. Yani 4y bölü 9 de oraya da 16 gelirse bunu 4 ile sadeleştirdiğim zaman 4 yapar. Y de 36 çıkar. Cenk ve Mert birlikte işin yarısını kaç saatte bitirirler? Şöyle hemen yazalım. 1 bölü 36 artı yine 1 bölü 36 çarpı t eşittir 1 bölü 2. İşin yarısı zaten 1 bölü 2 idi. Burayı hemen hızlı bir şekilde düzenlersek arkadaşlar buradan 2 bölü 36 çarpı t eşittir 1 bölü 2 yapar. Sonra ben bunu 2 ile sadeleştirdiğim zaman 18 gelir. Demek ki t dediğimiz olay 9'a eşittir. Yani D şıkkıdır. 7. sorudayız. Bir usta bir işi 6 saatte, çırak 9 saatte bitirebilmektedir. Usta 2 saat, çırak 3 saat çalışırsa işin kaçta kaçı biter? Şimdi usta arkadaşlar 6 saatte bitiriyorsa 1 bölü 6 çarpı 2 deriz. Çünkü 2 saat çalışmış olması lazım. Çırak ise arkadaşlar 1 bölü 9 çarpı 3 olursa işin kaçta kaçı bitirildiğini bulabiliriz. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman 3, bunu sadeleştirdiğimiz zaman 3 gelir. Demek ki ben buraya 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 dediğim anda 1 bölü 3 olarak çıkarıp onu da B seçeneği olarak işaretleyebiliriz. Geldik 8. sorumuza. Azra bir işi tek başına 18 saatte bitirebilmektedir. Azra ile Güneş beraber başlarlarsa 6 saatte bitirebildiklerine göre Güneş işi tek başına kaç saatte bitirir? Ben Azra'nın 18 saatte bitirdiğini biliyorum arkadaşlar. 1 bölü Güneş diyelim eşittir 1 bölü 6 olsun. Birlikte işin tamamının 6 saatte bitirildiğini biliyorsun. At bunu karşı tarafa. Demek ki 1 bölü Güneş eşittir 1 bölü 6 eksi 1 bölü 18 yapacak. Biz bunu 3 ile genişletirsek arkadaşlar 1 bölü Güneş eşittir 3 bölü 18 eksi 1 bölü 18'den yani 2 bölü 18 gelecektir. Güneşi bulabiliriz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 2 tane güneş eşittir 18 geliyorsa güneş eşittir 9 gelecektir. Burada güneş derken şu aklıma geldi. Hani güneşimi kaybettim, gözlerini görmem gerek. Yaşamaya dönmem için Hasretini silmem gerek diye bir şarkı var. Bilenler yorum kısmına eklesin. Böyle çok güzel ve dokunaklı bir şarkıdır. Evet, geçelim 9'a. Geldim 9. soruya. Tevfik bir işi, Tevfik olacak öyle yazmışlar. Talat 8 günde bitirilmektedir. Tevfik işe başladıktan kaç gün sonra Talat yardıma gelirse kalan iş 4 günde bitirilir demiş. Şimdi biz Tevfik arkadaşlar kalan iş birlikte 4 günde bitirilecek. X gün çalışsın ve x bölü 10 olsun. Artı Talat'la Tevfik birlikte çalışırlarsa 1 bölü 8 artı 1 bölü 10 diyelim ve bunlar birlikte 4 gün çalışıp işi bitireceklermiş değil mi? Kalan işi birlikte 4 gün bitirirler demiş. İşte bunun hepsini bulursak olay biter bence. Hemen düzenlenmiş halini yazalım. X bölü 10 artı. Burayı ben genişletirsem arkadaşlar 40 ile, evet. Burayı 5 ve burayı 4 ile genişlettiğimi düşünürsem 9 bölü 40 çarpı 4 eşittir 1 yapar. Bunu sadeleştirirsek 10 gelir. Diğer tarafa gönderirsem x bölü 10 eşittir 1 eksi 9 bölü 10 yaparsak aslında bu da şöyle olacaktır. X bölü 10 eşittir 1 bölü 10 gelir ve bunlar giderse x'in ben 1 olduğunu söyleyebilirim. Yani Tevfik başta bir gün çalışırsa x'le birlikte geri kalan işi bitirmiş olurlar. 10. sorudayız. Bir işi Enes ve Semra 6 günde, Semra ile Seda 12 günde, Enes ve Seda 8 günde bitirebiliyor. Seda bu işi tek başına kaç günde bitirebilir demiş. Şöyle başlayalım. 1 bölü Enes. Enes'e x diyelim arkadaşlar. Semra'ya y diyelim. Seda'ya da z diyelim. Yani 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir 1 bölü 6 günde bitirecek bu cepte. Semra'ya biz y demiştik. Yani 1 bölü y artı 1 bölü z eşittir 1 bölü 12 olacak. Yine arkadaşlar Enes'e x dediğimiz için 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir. Seda zaten pardon z idi. Z eşittir 1 bölü 8 gelecektir. Şimdi Seda'yı soruyor. 3 tane bilinmeyen varsa ve bunları ard arda topladıysa arkadaşlar Seda'ya biz z demiştik. Z'nin olmadığını eksiyle çarpalım. Yani bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımız vakit x'ler ve y'ler gider. Sadece şu kalır elimde. 1 bölü z artı 1 bölü y evet. 1 bölü z pardon 2 bölü z. 2 bölü z eşittir. Çünkü 2 tane z gelmiş oldu. Bu da 1 bölü 6 yani eksilisi artı 1 bölü 12 artı 1 bölü 8 olarak çıkar. En son düzenlersek şurayı yani 2 bölü z eşittir. Paydalarını 24'te eşitle eksi 4 artı 2 artı 3 bölü 24 yapalım. Düzenlediğimiz zaman 2 bölü z eşittir. Buradan eksi 2'den 1 geldi. 1 bölü 24 yapar. Demek ki z eşittir 48'dir. Yani Seda işin tamamını 48 günde bitirebilir. O da B seçeneğidir. Geldik 11. sorumuza. Cemal arkadaşa ne olmuş? Birazcık daha aşağı alayım ben şunu. Cemal, Cem ve Cenk'in işi yapma hızları 2, 3 ve 4 ile orantılıdır hızları. Şimdi Cemal, Cem ve Cenk olsun arkadaşlar. Hızlarımız ne bizim? Cemal'in hızı 2V, bununki 3V, bununki 4V. Biz ne dedik? Hızlarıyla işi bitirme oranları ters orantılıdır. Yani bunları biz 12'de eşitlersek bu 6x'de bitirirse burası 4x'de, burası da 3x zamanda bitirebilir. Cemal bu işi 48 saatte bitirdiğine göre Cemal hangisiydi? 6x. Yani ben buraya arkadaşlar 48 zamanda bitirirsek x eşittir 8'dir. X 8 ise Cem 32'de, bu da arkadaşlar 24 zamanda bitirebilir. Cem ve Cenk işin 7 bölü 8'ini kaç saatte bitirir demiş. Cem zaten 1 bölü 32 idi. Diğeri de arkadaşlar 1 bölü 24'tü. Ve biz bunu hangi zamanda bitirirsek 7 bölü 8'ine eşitleriz diye sorduk. Şimdi tekrar bunun gel paydasını eşitleyelim. Kaçta eşitleyebiliriz? 96'da 3 ile çarpalım. Burayı da arkadaşlar kaçla çarpalım? 4 ile mi? 4 olsa olur mu? 4 ile çarparsak olur. 3 bölü 96, 4 bölü 96'dan 7 bölü 96 çarpı t eşittir 7 bölü 8 yapar. Buna biz bunları sadeleştirdik. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman 8'e bölersek 12 çıkar. Demek ki t eşittir 12 gelir. Cem ve Cenk birlikte 12 saat mi saat çalışırlarsa işin 7 bölü 8'ini bitirmiş olurlar. Tamam mıyız? Geldik 12. sorumuza. Ali 10 günde, Aziz 12 günde, Murat 15 günde bitirebilmektedir işi. Üçü birlikte işe başladıktan 2 gün sonra Aziz ve Murat işi bırakıyor. Kalan işi Ali kaç günde bitirir? Zaten çok benzerini çözdük seninle ama burada 3 kişi vermiş. 1 bölü 10 artı 1 bölü 12 artı 1 bölü 15. Bunlar bir günde yaptıkları iş ve işe 2 gün birlikte çalışarak başlıyorlar. Artı. Aziz ve Murat gidiyor arkadaşlar. Aziz ve Murat giderse geriye ne kalacak? Ali kalacak. Ali kalan işi x günde bitirirse x bölü 10 eşittir 1 gelsin. Bunları 60'ta eşitlersek buraya ben 6, buraya 5, buraya da 4 dersem 6 artı 5 artı 4 bölü alt taraf zaten 60 çarpı 2 artı x bölü 10 eşittir 1 gelmiş oldu. Burayı hemen hızlı bir şekilde sadeleştirirsek 30 yapar. İstersen bu yukarıya hemen hızlı bir şekilde yapalım. Yani 15 bölü 30 mu gelecek? 15 bölü 30 bunu da sadeleştirirsek zaten 1 bölü 2'dir. Ve diğer tarafa gönderdiğimiz zaman şöyle olur. X bölü 10 eşittir 1 eksi 1 bölü 2 yapar. Tekrar düzenlenirse x bölü 10 eşittir 2'den 1 çıkardığımız zaman 1 bölü 2 gelir. Ve biz bunu sadeleştirdiğimizde 5 geliyorsa x dediğimiz ifade 5 olarak karşıma çıkar. O da E seçeneğidir dedik.
Kaldı son 4 sorumuz. Bir işi Melis ve Serhan 18 günde bitirebiliyor. O zaman şunu diyebilir miyiz? 1 bölü Melis artı 1 bölü Serhan eşittir 1 bölü 18 dedik. Serhan Melis'ten daha hızlı olduğuna göre Melis bu işi bitirme süresi nedir? Şimdi arkadaşlar Serhan'ın hızı Melis'in hızından daha büyük değil mi? Hız olarak yazarsak. Hızla işi bitirme süresi arasında ters orantı vardı. Demek ki arkadaşlar Serhan'ın işi bitirme süresi iş diyelim, Melis'ten daha küçüktür. Değil mi? Daha kısa zamanda bitirir. Şimdi biz bunları eşit zamanlı çalıştığını düşünürsek, yani ikisi de eşit olsun. 1 bölü Melis artı 1 bölü Melis olsun. O da 1 bölü 18 gelsin. İkisini eşit kabul ettiğimiz zaman. O zaman 2 tane Melis eşittir 1 bölü 18 yapıyorsa demek ki Melis 36 zamanda bitirecektir diyebilir miyiz? Dedik. Melis x'e eşit olursa 36'dır. Demek ki arkadaşlar Melis ne olacak buradan? Melis eşit olduğu anda 36'da yapacak. O zaman şöyle düşünebiliriz. Bakın 1 bölü 36 artı 1 bölü 36 eşittir 1 bölü 18 yapacak değil mi? Ben şunu biliyorum. Melis'in işi bitirme süresi Serhan'dan daha fazla. Yani Melis olsun arkadaşlar. Bu da Serhan olsun. Bu daha fazladır. Demek ki şunu diyebiliriz. Melis 36'dan daha büyük olmalı diyorsun. Ama şıklarda yok. Bence soru hatalı. Şuraya yazayım. Ben yine arkadaşlar dönüşü sağlarım sizin için. Bence hatalı bir soru. Çünkü Melis 36'dan eğer ki tam 36 olursa 36'ya 36 olduğundan dolayı hani 1 bölü 18 gelir. Sorun yok. Demek ki Melis 36'dan büyük. Serhan da 36'dan küçük olsun ki o dengeyi sağlasınlar. Bana göre hatalı bir soru. Melis 36'dan büyük olan şık doğru olacaktı. Yine bakarım yorum kısmına size eklerim arkadaşlar. Şimdi gelelim 14. sorumuza. Eş güçteki bir işçi grubu bir işi 6 günde bitiriyor. İşçi sayısı %25 artırıp işçilerin çalışma süreleri %20 azaltırsa işi kaç günde biter demiş. Şimdi arkadaşlar eş güçteki bir işçi grubu bir işi 6 günde bitirebiliyor değil mi? Ben sana bir formül yazacağım. Formülüm şu. Eğer ki bana iş ve birçok veri verilirse birinci iş bölü ikinci iş yaparak arkadaşlar birinci iş ile ilgili verilenler çarpımı bölü ikinci iş ile ilgili verilenlerin çarpımı. Tamam, biz bu formülü yazacağız seninle. Birinci işimiz nedir? Eş güçteki 6 günde bitirebiliyor arkadaşlar. Bir grup işçi, işçi sayısı %25 arttırılıp %25 arttırılıp işçilerin çalışma süreleri %20 azalırsa kaç günde biter demiş. Şöyle başlayalım. İşimize 1 diyelim. Şu iş olsun arkadaşlar. Diğer işimiz de 1 olsun. Eşittir diyelim.
İşçi sayımız %25 arttırılması için 100 tane işçimiz olsun. İş ilk kısımda işçi sayısı. İşçilerin çalışma süresine de 100 diyelim arkadaşlar. Buna da süre dedik. Ve toplam 6 işçimiz varmış. Bölü. Bak direkt bu formül sana çıkaracaktır. İşçi sayısı %25 arttırılırsa 100'ün %25'i zaten 25 yapar. Burası 125 gelir. Süresi %20 azaltılırsa yani 80 çıkması lazım, çarpı x diyelim. İşte bu sana x'i verecektir. Düzenlersek şu kaça bölelim? 20'ye bölersek 5 geldi. 20'ye bölersek 4 geldi. Bunu 5'e bölersek arkadaşlar 25 geldi. Bunlar da giderse x eşittir 6 geldi. Yani bu koşullarda 6 işçi yine bunu bitireceğini söyleyebiliriz. O da C seçeneğidir. Geldim 15. soruya. Bir işi Barış 15 günde, Adil 18 günde bitirebiliyor. Barış tek başına 5 gün, Adil ise geri kalan işi tek başına 6 gün çalıştıktan sonra işi bırakıyor demiş. Geriye kalan işi ikisi birlikte çalışarak kaç günde bitirir? Şimdi şöyle düşünün. Barış tek başına 5 gün. 5 gün çalışırsa 5 çarpı 1 bölü 15'ini bitirmiş olur. Artı. Adil tek başına 6 gün çalışırsa 6 çarpı 1 bölü 18'ini bitirir. Artı. Geriye kalan işi ikisi birlikte yapacaksa o da şöyle olur. 1 bölü 15 artı 1 bölü 18 çarpı x eşittir 1 olur. Bak aşama aşama gittik. Yani verdiğini matematiksel olarak yazdık. Birisi 5 gün çalıştı. Diğeri 6 gün çalıştı ve ikisi birlikte kaç gün çalışırlarsa işin kalan işi ikisi birlikte kaç günde bitirirler demiş. Direkt yazarak bitirmiş olduk. Bunu sadeleştirirsem 3 geldi. Bunu sadeleştirirsem 3 geldi. Yani burası 2 bölü 3'tür. Diğer tarafa gönderirsem o da şudur. Bunu da hemen paydasını 90'da eşitleyelim. Bunu 6 ile çarptık. Bunu da 5 ile çarparsak arkadaşlar 11 bölü 90 çarpı x eşittir. 1 eksi 1 2 bölü 3 gelmiş oldu. Tekrar düzenlersek burayı 11x bölü 90 eşittir 1 bölü 3 gelmiş oldu. Sonra biz bunu 3'e bölersek 30 gelecek. 11 tane x eşittir 30 geliyorsa x eşittir 30 bölü 11 zamanda x'i çalışırsa bu işin tamamı bitmiş olur. O da E seçeneğidir. Geldim 16. sorumuza. Yine bizim klasik sorularımızdan bir tanesi. 4 günde 6 masa, çırak 5 günde 4 masa yapabiliyor. 23 masayı kaç günde yapabilirler demiş. Biz burada süreyi eşitleyeceğiz. Yani 4 gün ve 5 günü 20'de eşitleyebiliriz. Usta arkadaşlar 20 günde 5 ile çarptığımız için 30 masa yapabiliyorsa çırak 20 günde ise bunu 4 ile çarparsak pardon bunu 6 ile çarparsak 24 tane mi yapar? Bir dakika. 4 ile çarptık pardon. 16 tane masa yapar. Ve biz bunları toparladığımız zaman x arkadaşlar 20 günde 46 tane masa yaparlar. Şöyle düşün. X'i 20 günde 46 masa yaparsa 23 masayı kaç günde yaparlar? Zaten yarısı değil mi? Yarısı olduğu için arkadaşlar 10 günde yaptığını söyleyebiliriz. O da B seçeneğiydi.
Evet gençler, bunun kazanımları da bitti. Şimdi ÖSYM tarzı testlere geçeceğim. Mutlaka sen çözerek yine süreci tamamlayarak ilerleyeceğiz seninle. Güzel bir çözüm olduğunu inanıyorum. Yine alt yorum kısmına eklersen sevinirim. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Güle güle. Sağlıcakla kal.